Dostlar selamlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Serimiz devam ediyor. Serimizde bu videoda hem çekiliş var hem de ben sizlere zindanları göstermek, zindanları anlatmak istiyorum. Öncelikle hepinizin merak ettiği çekilişe geçelim. Çekiliş şu şekilde olacak. Bir hesap düzenleme çekilişi istiyorum. Lakin bir orta seviye veya oyunun sonlarındaki olan bir seviyedeki hesaba değil, daha oyunun başında yeni başlamış oyunculara bir hesap düzenlemesi istiyorum ve onlarla konuşabilmek istiyorum. Yani konuşabileceğimiz bir formdan beraber konuşup hem o bana sorularını sorsun, ben hem de onunla beraber ona ekran açıp e, karakterlerini çizeyim, zindanlarını halledeyim, belki klan boss'unu halledeyim, hidrasını halledeyim gibi olaylar yapmak istiyorum. Haberiniz olsun. Bunun için ne yapmanız lazım? Yorumlara katılıyorum yazmak, videoyu beğenmek, bir de abone olmak. Zaten çoğunuz abone oluyorsunuz, çoğunuz beğeniyorsunuz. Yorumlara katılıyorum yazmanız yeterli. Oyunun başındaki bir hesap olmanızı gerçekten çok değerli. O yüzden e, toplam dört tane falan çekeceğim ve dördünün arasından en böyle hesabının kötü olan, en böyle hesabı gelişmemiş olana öncelik tanımaya çalışacağım. Haberiniz olsun. İlk seçilmiş olmanız veya son seçilmiş olmanızın bir önemi yok. Önemli olan bir yerde de benim sizlerle iletişim kurabilmem, benim oyunu bilmeyen bir insandan bir sürü soru alabilmem. Sebebi ise bu sorularla beraber bu video daha da ilerlere, bu video serisi daha da ilerlere gidecek. Neden? Çünkü sizlerin aklındaki soruları daha rahat bir şekilde cevaplayabileceğim. O sırada video içerisinde video belki yirmi dakika olur, belki yarım saat olur. Yarım saat boyunca sorular olacak. Ben muhtemelen soruları da alta timelapse olarak koyarım. O yüzden rahat rahat görebilirsiniz videolardaki videodaki soruları. Haberiniz olsun. Hadi gelin başlayalım. Katılmak için dediğim gibi videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz, bir de yorumlara katılıyorum yazıyorsunuz bu videonun altına. Konumuz ne? Bugünkü konumuz, bugünkü konumuz zindanlar. Öncelikle en baştan başlayacağım zindanlar konusuna bu şekilde. Ve bu zindanlar bölümündeki her şeyi inceleyeceğiz hep beraber ve derinlemesine inceleyeceğiz. Haberiniz olsun. Öncelikle bölüm bölüm. Demir İkizler Kalesi tek başına bir bölüm. Kaleler tek başına bir bölüm. Minotor tek başına bir bölüm. Etkinlik zindanı genel olarak şuradaki bölüme, mouse'umu görüyorsunuzdur. Şuradaki bölüme bedel. E, buz golemi, ejderha, ateş şövalyesi e, ve örümcek bir bölüm. Bunların alt bölümleri olarak ise örümcek ayrılıyor. Bunların arasından buz golemi, ejderha ve ateş şövalyesi de ayrılıyor. Ama bunlar aynı kümenin içerisinde, haberiniz olsun. Bir diğeri de kum şeytanı ve hayalet komutanı. Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı zindanlar. Dediğim gibi burayı hep beraber sayabilirsiniz. Burayı hep beraber sayabilirsiniz ama buralar ayrı. Ayrılma sebeplerini de anlatacağım. Burayı da yine hep beraber sayabilirsiniz. Minotor hepsinden ayrı. Demir İkizler hepsinden ayrı. Haberiniz olsun. Hadi gelin Demir İkizler'den başlayalım. Demir İkizler size ödülleri zaten solda yazıyor. Buralardan görebiliyorsunuz. Eşyalı düşüşleri ve uyanış ganimeti. Ganimeti uyanış veriyor bizlere. Uyanışa sonrasında ilerleyeceğiz. Burayı dönebiliyorsanız dönün.
on bir ila on beş arasında dönmek mantıklı oluyor. Her gün buna toplam altı veya on iki defa girebiliyorsunuz. altı defa ücretsiz, on iki defa ise yani diğer altı defa ise yüz elli cevherle satın alabiliyorsunuz. Ve her pazar günü ödülleri iki x oluyor. O yüzden pazar günleri dönemiyorsanız bile pazar günleri onu dokuzu dönebilirsiniz. iki x vereceği için size karlı olacaktır. Zaten buranın hali hazırda on beşini dönüyorsanız ben muhtemelen ruh sunağı konusunda buraya iyice de değineceğim. O yüzden buradan gelen ödülleri bilin. Buranın on birini veya on beş arasındaki bir yeri dönebiliyorsunuz. Dönmeniz gerektiğini bilin. yüzde yüz dönmeye özen gösterin ve her pazar ekstradan birer tane daha anahtar almayı unutmayın eğer on dört veya on beş dönüyorsanız. Çünkü buranın enerjileri, kendimi şöyle geri çekeyim biraz. Şu benim aynen yirmişer enerji istiyor bakın. on üçten başlayıp aşağı doğru inen yerde yirmişer enerji istiyor. on üçü dönmek o kadar mantıklı değil çünkü büyük boy atmıyor. on dört on beşi dönebilirsiniz rahatlıkla. Ekstradan anahtar alabilirsiniz pazar günleri çünkü iki x var, verimi iki katına çıkarmış oluyorsunuz. Genel günlerde almayı hiç tavsiye etmem çünkü e, cevher dayanmaz. Onun yerine illaki cevher satın falan alıyorsanız uyanışların burada hemen göstereyim. Buradan pazardan bakın bunları elde edebilirsiniz. Tanesi bir dolar mı ne? Haberiniz olsun. Ama oyunun başındaysanız asla bu tarz bir alışveriş yapmanızı tavsiye etmem. Lakin para sizin. Devam edelim. Kalelerimiz var. Kalelerimiz ise uyanışı değil, uyanıştan daha önceki olan o mor yıldızı belirliyor. Bir sarı yıldızlarımız var, bir mor yıldızlarımız var, bir de kırmızı yıldızlarımız var. Kırmızı yıldızları yapmak için buralara dönmek çok elzem ama öncelikle bizim mor morları yapmamız lazım. Mor yıldızları yapmamız lazım. Orası da kalelerden geçiyor. Sırlı kale ortak. Sırlı kaleyi, e, kalenin loot'unu herkes kullanıyor. Buradaki iksirleri. Lakin diğer fark ettiyseniz dört tane renk var. Bu renkler ise her biri ayrı renkler için kullanılıyor. Buradan Hiçlik Kalesi'nden sadece ve sadece hiçlik iksirleri atıyor. Buralara döndüğümüz zaman güç iksiri, büyü iksiri, ruh iksiri elde edebiliyorsunuz. Ortak olanı ise sırlı iksir ve bunlar zaman içerisinde açılıyor. Hiçlik pazartesi, salı, çarşamba, pazartesi, salı, çarşamba, bunlar hep böyle bu şekilde ilerliyor. Sonrasında perşembe burası açılıyor, cuma burası açılıyor, cumartesi burası açılıyor, pazar burası açılıyor. Hiçlik sadece pazar günleri açılıyor. Aynı demir ikizlerde olduğu gibi. Buradaki gelen malzemeleri de Han'a gelip yüksel bölümünden istediğiniz karaktere bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Karakterinizin nadirliği arttıkça istenilen materyal de artıyor. Bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Nadirliği kötü olana basmıyoruz.
Daha şuradan göstereyim. Bakın nadirliği iyi olan, biraz daha epik olana bakın son seviyede sadece basıyoruz. Hatta bunu altı atmadan bunu elbette göremeyiz ama galiba e, hiç boşta altı yıldızım yok. Gösteremeyeceğim maalesef ama siz ana mantığı anladınız. Her renkte onun kendi şeyini ister. Görüyor musunuz? Bakın bunun rengi mor, mor istiyor. Bunun rengi kırmızı, kırmızı istiyor. Ve seviye atladıkça hem ekstra beceriler kazanıyorsunuz, hem ekstra temel istatistikler kazanıyorsunuz, hem de ekstradan aksesuar takma şansınız olabiliyor. Yani buradaki e, tılsımı ve sancağı buranın yıldızlarını yükselterek yapabiliyorsunuz. Kırmızılar değil morlar, kırmızılar ruh sunağından yükseltiliyor. Gelin devam edelim. Minotor. Minotor konusu gerçekten çok değerli. Bu video serisinde ilerleyen aşamalarda gireceğim. Ama Minotor'umuzun genel olarak ne olduğunu öğrenelim. Minotor on beşi dönmedikçe karlı değil. Çünkü on dört enerji istiyor ve siz eğer on beşi dönmüyorsanız buradan cevher ile satın aldığınız zaman Minotor'u daha karlı oluyor. Bu ne demek? Gelin. Şimdi hiçbir şekilde Minotor olmayan bir karaktere bakalım. Karakterimizin hiçbir şekilde bir Minotor'u yok. Yani hiçbir parşömeni yok. Bu parşömenleri elde etmek istediğimiz zaman tüm parşömenleri elde et dediğimizde sekiz yüz cevher istiyor. Gelin hep beraber sekiz yüz cevherin kaç enerji olduğuna bakalım. Bunu hesaplamak çok basit. sekiz yüz bölü kırk diyoruz çünkü genelde cevher enerji anlamına geliyor oyunda. Mavi taş alanlar var. Almanızı e, tavsiye etmem. kırka böldüğümüz zaman yirmi tüp enerji ediyor. Onu da yüz otuzla çarptığımız zaman iki bin altı yüz altmış enerji ediyor. Ve bize toplamda neler veriyormuş? E, dokuz yüz elli, altı yüz elli, iki yüz mü neydi? Ama işin özünde, işin özünde ben kendimi şu tarafa doğru geri alayım. Burada daha iyi oluyor. İşin özünde. Minotaur'a geldiğimiz vakit burada alacağımız ortalama parşömenler ortalaması alındığı zaman, yani bu parşömenlerin ortalamaları alındığı zaman iki bin iki yüz enerjiye bedel oluyor. O da aşağı yukarı altı yüz elli cevhere tekabül ediyor. Ve şayet siz altı yüz elli cevhere dönülebilen bir yeri sekiz yüz cevherle açmak istiyorsanız orası size kalmış. Ama verimli olan on beş Minotaur dönebildiğiniz zaman on beş Minotaur dönmeniz gerektiği. Devam edelim. Minotaur'la ilgili bir video var. Onu da ben kartlara koyuyorum. Ama ben bu seri içerisinde Minotaur'la ilgili bir zaten video çekeceğim sizlere. Öncelikle buradaki zindanlara bakalım. Buradaki zindanlar ana zindanlarımız ve bu zindanlardan kalıntı ve aksesuar alabiliyoruz. Neden bu dört zindanı beraber ama bunların üçünü ayrı, bunun birini ayrı tuttum? Sebebi ise zindanların aşağı yukarı oranları aynı. Lakin buradan aksesuar, diğer üç zindandan ise kalıntı kazanabiliyoruz. Ve genel olarak üç zindanın oranları birbiriyle aynı.
on altısının da oranı aynı. on altısının hızı da aynı. on altısının gerektirdiği isabet de aynı. Osu da aynı, busu da aynı. Örümceğin ise sadece onunda bir hata var. Sadece örümceğin onunda bir hata var. Zaten bir önceki K L videosunu izlediyseniz ben özellikle örümcek onu döndüm orada. Neden? Çünkü K L örümcek onu rahatlıkla dönebiliyor ve örümcek onda bir bug söz konusu. Bu bug'ı değerlendirebilirsiniz. Oyunda yıllardır var. Ee, bir kodda eksiklik diye geçiyor. Haberiniz olsun. Bunun yanında buz golemi, ejderha ve ateş şövalyesi var. E, zindanlara ayrı ayrı özel olarak gireceğim. Örneğin buz golemi için örnek takımlar, ejderha için örnek takımlar, örümcek için örnek takımlar, minotor için örnek takımlar. Lakin zaten bizim Kael'imiz şu anda sizlere dizdiğim Kael muhtemelen tek başına burayı Akal mi? Muhte Allah Allah. Kael yavaş yazalım. Muhtemelen tek başına burayı dönebilecek seviyededir. Emin olmamakla beraber. Diğer zindanlar için ise örnek takımları ben sizlere dediğim gibi kuracağım ve bunları sizlere göstereceğim. Neler neyle geçilir? Hangi zindanın zafiyeti neler ve güçlü olduğu yerler neler ve bu güçlü olduğu yerlerden nasıl kaçınırız gibi olayları zaten sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Bu videonun konusu ise daha çok bu zindanların bizlere attığı eşyalar ve biz bu eşyaları nasıl değerlendiririz ve ilk hangi zindandan başlamamız lazım. İlk olarak öncelikle Minotaur'dan başlamamız lazım. Çünkü zaten Minotaur'un bir on beşi var ve kolay dönülebiliyor. Tabii ki de benim karakterim şu anda siz eğer oyuna yeni başladıysanız size göre çok kuvvetli olabilir Kael'im. Lakin siz Kael'le beraber, Loki ile beraber ve yanınızda olan belki Artağınız vardır, belki Wukong'unuz da vardır. Bunlarla beraber birden fazla insan ile, birden fazla karakter ile burayı dönebilirsiniz. Burayı dönebildikten sonra o kadar zor olmuyor gerçekten. Minotaur'u dönmek o kadar da zor değil. Oraya döndükten sonra genellikle ejderhaya geçmeniz gerekiyor. Çünkü ejderha genel olarak aralarındaki en kolay ikinci zindan. İlki hangisiydi? İlki Minotaur'du. Minotaur'u bitirdikten sonra, yani karakterlerinizin ustalıklarını açtıktan sonra ejderhayı rahatlıkla yapabilecek seviyeye gelebiliyorsunuz. Sebebi ise ejderha zaman içerisinde kuvvetlenen bir boss. Ve siz bu zaman içerisinde kuvvetlenmenin o aralığında bu boss'u keserseniz size hiçbir şey yapamıyor. Buradaki ihtiyacımız olan şey nedir o zaman? Boss'u hızlı kesebilmek. Neyle hızlı kesebiliyoruz? Zehirle. O yüzden Kael oynuyoruz. Neden? Çünkü Kael zehir veriyor ve herkesin verdiği zehir herkesle aynı. O yüzden verdiğiniz zehirin e, süresini uzatan şeyler kullanabilirsiniz. Verdiğiniz zehirin değerini arttırabilirsiniz. Aynı yorumlarda geldiği gibi. Kael'in buradan ben genel kullanım amacıyla hayalet dokunuş seçtirmiştim sizlere. Lakin siz eğer buralarda böyle zorluklar çekiyorsanız, bir Clan Boss'ta bir ejderhada, yani takımda genel olarak kayalı bir zehirci olarak kullanmak istiyorsanız, bir hasarcı olarak değil, bu şekilde istiyorsanız o zaman buradan gelip doğanın bereketini almanız gerekiyor. Sebebi ise bu şampiyon her iki buçuk zehirlenme dezavantajını gidip büyütüp yüzde beşlik yapabiliyor. Tabii ki de bu minimal derecede bir artış sağlayacaktır sizlere. Ama ejderhada ve Clan Boss'ta bu artış minimalin bir tık daha üzerinde olacağına ben eminim. O yüzden ejderhayı genel olarak anlattığımı düşünüyorum. İstiyorsanız gelin bir göstereyim bir tane takımla. Bu normalde benim ejderha zor on takımı. Çok önemli değil ama hangi takımla girdiniz. Çünkü ejderhanın zoruyla normali arasında ağam şam farklar yok. Niye kesemedik anlamadım. Normalde buralar tıkır tıkır geçiliyor. Önemli değil. Tabii ki de sizlere böyle bir takım göstermeyeceğim. Hani hızlıca geçebilirsiniz gibi bir takım göstermeyeceğim. Sadece burada sizlere göstermek istediğim olay daha bambaşka bir şey. Evet. Şimdi otoyu durdurdum. Yetenekleri burada. Bakın burada sersemletmeleri, dondurmaları, hangi dezavantajları yiyemediğini görebiliyorsunuz. Ve yedi dezavantaj burada ne? Zehirleme ve H P yanı. H P yanı ağam şahım vurmasa da zehirleme epey vuruyor. Çünkü karakter yani boss çok güzel turlar alıyor. Ve burada alaz yeteneğinin kullanılması, alaz yeteneğinin kullanılması gerçekten çok önemli. Hedefin dönüşme derecesi tamamen boşaltıyor. Gizli beceri alazı açıyor. Hemen sizlere alazı göstereyim. Bakın zehirlemeler veriyorum şu anda. on altı K benim mesela normal karakterim vuruyor. on K normal karakterim vuruyor. Elbette daha fazla vurabilirler. Ama burada olay daha başka. Evet. Hadi artık tur al. Tur aldığı zaman sizlere göstereceğim. Tabi burada ben zehir hassasiyeti verdim. Zehirden aldığı hasar yüzde yirmi beş artacaktır ama gördünüz mü elli yedi K yedi. Hadi siz e, kırk yedi K vurun, kırk beş K vurun. İşin özünde buraya on tane zehir verdiğiniz zaman, hadi on tane de vermeyin, beş tane verdiğiniz zaman adam tur aldığı zaman adama vuracağınız hasar iki yüz elli K gibi bir şey ve bu devamlı devamlı olabiliyor ve bu alaz yeteneği açılıyor. Bu alaz yeteneği açıldığı vakitlerde siz bu arkadaşa şu gördüğünüz yukarıdaki mor hasarı vuramazsanız sizlere bir yetenek atıyor. Eğer ben onu vurursam göremeyeceksiniz, vuramazsam göreceksiniz. Ben vurdum. O yüzden o yeteneği atmayacak. Alaz yeteneği ise size dediğim zaman ile güçlenen o yetenek. Ve zaman ile güçlendiğinden dolayı siz bu boss'u hızlıca kesmeniz gerekiyor. Hızlıca kesmenin yolu da dediğim gibi zehirleme. Eğer siz bu zehirlemeyi rahatlıkla bu karaktere verirseniz sizin hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Harika bir durumdasınız. Olay bu karaktere, bu boss'a zehirleme vermekte. Tabii ki de burada max H P hasarcılarınız da işe yarar. Dediğim gibi birden farklı takım göstereceğim. Şimdilik zehirleme üzerine duralım. Ee, Ejderhada daha da fazla vakit kaybetmeyelim.
Sıra geldi buz golemine. Neden ejderha ile başladım? Kolay diye. Buz golemi ondan bir tık daha kolay. Lakin yine zorlukları kendi içerisinde mevcut. Gelin onu da göstereyim ama aynen bu takımda gösterebilirim rahatlıkla. Gelin bir göstereyim. Enerji onaylayalım. Ufak boy başlayalım. Çok önemli değil. Zaten oyun bana sizlere bu içerikleri tanıtabilmem için enerjileri veriyor. Bu konularda sizlere kullanma önemli değil. Bunun boss turları da biraz daha problem. Şeyin o kadar problem değil. Ejderhanın o kadar problem değil. Buranın bir tek daha boss turları problem, vuruyorlar. Vurmuyorlar değil. Neyse devam edelim. Boss turları değil burada önemli olan. Boss turlarına çok takılmanıza e, gerek yok. Buralar hızlı hızlıca halledilebiliyor. Geçemeseniz yani geçememe durumunuz çok az. Buraları hızlı geçmek sizin ana amacınız olmasın. Ana amacınız zindanı bitirebilmek olsun. Şimdi buz goleminin de en önemli olaylarından birisi, buz golemi kendi turunda değilken aldığı bir hasar onun canının yüzde seksenine, altmışına, kırk beşine, otuzuna ve on beşine düşürdüğü zaman tüm düşmanlara saldırıyor. Saldırıldığı zaman da eğer yanlarındaki adamlardan her biri hayatta kalırsa yüzde elli defans yok sayıyor. Ve biliyorsunuz ki, bilmiyorsanız söyleyelim. Bu videoda hiçbir şey bilmediğinizi varsayıyorum. Defans yok say demek bir yerden sonra eğer yüzde yüz bir defans yok saysa adam dümdüz size vurucu hasarı üzerinize vuruyor. Çünkü sıfır defansınız oluyor. Tabii ki de bazen güçlendirmeler, bazen bazı karakterlerin pasifleri bunlara engellenebiliyor. Ama siz oyunun başında bunlara sahip olamayacağınız için yani burada yapmanız gereken şey bu karaktere kendi turu içerisinde vurmamaya özen göstermek. Bakın buna göstereyim. Şimdi siz eğer burada vurduğunuz zaman bu karakterin canı yüzde seksene gelirse bu bana counter atak yapıyor. Ama kendi tur alıp, bakın şimdi göstereceğim. Biraz zor tur alıyor ama bakın ben burada vurdum. Tamam, yine bir şey olmadı. Bakın yine vurdum, yine bir şey olmadı. Bakın yine vurdum, yine bir şey olmadı. Şimdi burada bir şey olmadı, olmadı, olmadı. Sonuçta bu adam bir yerde yüzde seksen canın altına inecek değil mi? Veya yüzde altmışın altına inecek. Bu nasıl olacak? O zaman nasıl bize bunu hasar geri yansıtacak? H P yanıkları ve zehirlemelerle verilen hasarları saymıyor. Doğrudan vurulan hasarları sayıyor. Bu yüzden siz bu boss'a rahatlıkla H P yanığı ve zehirlemeyle girebiliyorsunuz. Genel olarak H P yanığı zehirlemeden burada ejderhaya göre bir tık daha iyi çalışıyor. Ama bakın otoya bıraktım. Evet şimdi vurdu. Gördünüz mü? yüzde kırk canın altındayken döndü bize counter atak yaptı. Az vurdu. Neden? Birincisi benim karakterlerim bir tık kuvvetli buraya göre. Bir diğeri ise adamın yanında arkadaşı yoktu. Olsaydı daha fazla vuracak. Olay tamamen bu. H P yanığının çalışma prensibi de adam tur aldığı vakit, herhangi birisi tur aldığı vakit tüm takıma hasar veriyor. Bu yüzden burada H P yanığı çalışıyor. Neden? Toplam üç kişiler.
Bakın bir tane daha vurdu, gördünüz mü? Bu hasar bir öncekine göre bir tık daha iyiydi. Sebebi ise adamın arkadaşları hayattaydı. Gelin devam edelim. Sıra Ateş Şövalyesi'nde. Dediğim gibi buralarla ilgili takımları sizlere daha net anlatacağım. Ama şimdilik burada biraz daha önden göstermek istiyorum. Burada olay, en önemli olaylardan birisi dönüş metre azaltmak. Diğer bosslarımız dönüş metre azaltmaya karşı bağışıklıyken bu, bu boss'umuz dönüş metre azaltmaya bir bağışıklılığı yok. O yüzden bu boss'un dönüş metresini azaltmamız lazım ve bu boss'un bir kalkanı var. Kalkanını kırmamız lazım. Bu yüzden kullanmamız gereken karakterler genellikle hem fazla vuran karakterler olabilir hem de müttefik atak yapan karakterler olabilir. Ve bu boss'umuz hız azaltma dayı. Yani hız azaltma veren karakterler kullanacağız. Ben burada birazcık daha basit bir takımla oynayabilirim burayı. Buraya bir adet soğuk kalp zaten var. Ben ikinciyi de gireceğim. Çünkü soğuk kalbin A biri dört defa vuruyor. Bu bayağı iyi. A üçü de gidip adamın bakın buradan dönüş metresini boşaltıyor. Bu da bayağı iyi. Vurulan hasarı vesaire ilerleyen aşamalarda hasar daha net girdiğimiz zaman anlatacağım. Lakin burada max H P'ye bağlı vurulan hasar da epey yüksek olabiliyor. Bunları da birazdan göstereyim. Ardından yine kahin gireceğim. Ardından bir tane de e, kaymar gireceğim. Turları resetlesin diye. E, belki de bir tane de Royal Guard yani kraliyet muhafızı girebilirim. Rengi ters kalabiliyor ama çok önemli değil, emin olun. Devam edelim. Hem bize de biraz vursun. İlla hepsini tıkır tıkır geçmek zorunda değiliz. Ben bunların bufflarını falan almadığım için az vuracağım. Biraz salaklık yaptım ve galiba kahinimde de yeterli eşya yok benim. Daha optimal bir takım yaptım bir öncekine nazaran. Alür kullandım burada. Alür'ün sebebi ise her kritik vuruşta hedefin dönüş metresini yüzde yirmi beş azaltır var. Ee, gerçekten baya baya kuvvetli. yüzde yüz oranı buldum. Gerisi çok önemli değil. Eşyaları tabii ki de karakterleri henüz daha göstermeyeceğim. Burada hızlıca bir boss'a geçelim. Size boss'u anlatmak istiyorum önemli olarak. Diğer zindanlara niye göstermedin? Yani demir ikizlere niye girmedin? Sırlı kaleye niye girmedin diye soracak olursanız oralar gerçekten ağam şam zor yerler değiller. Ama ve sizin oyununuzu gerçekten çok etkileyecek yerler değiller henüz. Buralar sizin oyununuzu çok etkileyecek. Buraların yirmisi de aynı, on altısı da aynı, on biri de aynı. O yüzden burada mantıklı olacak bunları sizlere anlatmak. Burada önemli olanlardan birisi ise ben kendim birazcık şöyle sağ tarafa doğru alayım. Sebebi ise yeteneklerimizi görmenizi istiyorum. Şimdi normalde A birimiz var, A ikimiz var. A üçümüz olsaydı bile burada A bir vurmamız lazım. Çünkü boss'un kalkanını azaltmak gerekiyor. Boss'un kalkanını azaltmazsak yüzde seksen kalkan, yüzde seksen daha az hasar alıyor. O yüzden burada elimizden geldiğince bakın vurmaya çalışıyoruz.
Evet. Bakın Alur sıfırladı dönüş metresi. Vurmaya devam. Şimdi burada soğuk kalp vuracak ve soğuk kalp dönüş metresini boşaltacak ve vurduğu hasara da bakın. iki yüz yirmi dört K gibi bir hasar verdi. Gerçekten bu baya baya yüksek bir hasar. Yani gördüğünüz gibi kahin yirmi altı K vuruyor. Diğerlerinde vurduğu hasar belli. A birlerle yedi K vuruyor. A üçe neden o kadar vurdu? Çünkü Max H P'ye vuruyor. Max H P'ye vuran karakterler bu şekilde. Kahin neden A üçte daha deminkinden kat be kat daha fazla vurdu? Neden bu altı yüz yirmi bir K vurdu? Sebebi ise yirmiye gelene kadar olan bosslarda Max H P vuran hasarcılarınız sizlerin tam performans verebilir. Elde ettikleri kritik damage kadar karşıya hasarlar verebilir. Ama yirmiyi bir adım daha geçtikten, yirmi bire geldikten sonra orada artık güce direnç değil, güce kuvvet geliyor ve düşman max H P'sine göre oranlanan yeteneklerin hasarları yüzde onun üzerine geçemiyor. Ardından örümceğe geçelim. Örümceğe geçtikten sonra neden sadece yirmide sizlere bunları gösterdiğimi de anlatayım. Örümceğe geçerken anlatayım hatta. Burada takımlara bakarken galiba bu takımla zaten rahatlıkla yenebiliriz. Hemen bir başlatayım. Neden sadece yirmi gösteriyorum? Çünkü oyundaki yirmi enerji başına verilen güzel bir kalıntı demek. Yani bu ne demek? Siz yirmiye verdiğiniz on altı enerjiden yüzde yüz devamlı eşyalar alabiliyorsunuz. Devamlı eşyalar aldığınız için de etkinliklerde ve turnuvalarda gerçekten güzel e, neyler elde edebiliyorsunuz? Kalıntılar elde edebiliyorsunuz ve bunun yanında da puanlar elde edebiliyorsunuz. O yüzden elinizden geldiğince yirmi dönün. yirmi bir mi dönebiliyorsunuz? Bir önemi yok. yirmi dönün. E, siz yirmi dört mü dönebiliyorsunuz? yirmi dönün. Çünkü yirmiyi hem yemle yapmak kolay. İlerleyen aşamalarda sizlere onları da göstereceğim. Hem yemle dönmek kolay, hem dönmek kolay. Genel anlamda yirmi sizin için çok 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 iyi olacaktır. Bu yerleri de şöyle söyleyeyim sizlere. on bir, on üç, on altı, yirmi. Bu sizlere gösterdiğim üç zindan, bundan önceki üç zindanda on bir, on üç, on altı, yirmiyi dönebilirsiniz. Örümcek'te ise on, on altı, yirmi. Buraları rahatlıkla dönebilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Çok da güzel enerji başına kalıntılar elde edersiniz. Normal şartlar altında buraya bakın ters renklerle girilmez. Renkler konusuna da tekrardan geleceğim. Lakin ben burada göstermek istediğim şeyler size bakın. Düşmanın max H P'sini vurma burada da çalışıyor. Ve benim iki tane farklı max H P karakterim var. Normal şartlar altında bu benim zor on takımım. O yüzden normal yirmide çalışmıyor. Nasıl zor onda çalışır da normal yirmide çalışmaz diye soracak olursanız, sebebi ise her şeyin bir kuralı var ve o kuralına uygun hareket etmemiz gerekiyor. Örneğin biz burada bu karakteri, bu karakteri ve bu karakteri çıkarıp buraya soğuk kalpleri koyduktan sonra, diğer soğuk kalbin üzerinde eşya yok ama önemli değil. Bir de bunun yanına ikinci kraliyet muhafızını koyduktan sonra, pardon şöyle ikinci kraliyet muhafızını koyduktan sonra bakın işler biraz daha değişecek.
Neden? Çünkü bu boss'un da bir dönüş metre azaltma yeme e, durumu var. Artı bu boss'un bir hız azaltma yeme durumu var. Bakın tak dönüş metresi azaldı. Ve vurulan hasar bir nokta altı, bir nokta bir. Ve herkes birbirinden farklı vuruyor. Neden? Çünkü en yüksek kritik damage'e sahip olan adam en fazla hasarı veriyor durumda. yirmi için bu işler böyle. Ama siz şayet bir de yirmi biri veya yirmi beşi göstereyim. Ama siz şayet yirmi beşe girdiğiniz zaman burada maksimum vuracağınız hasar dört tane karakteriniz varsa yüzde kırka kadar çıkacaktır. İzleyin. Şimdi ben yine kırıyorum ve burada yine yavaşlatayım. Ha, burada defans azalmadı ama çok da önemli değil. Bakın vurduğum hasar yedi yüz yetmiş üç. Ve yanında bakın adamın pasifi yazıyor. yedi yüz yetmiş üç yüce kuvvet P. Gördünüz mü? Bu demek ki bu adamın hasarı maksimum yedi yüz yetmiş üç K olabiliyor. Sebebi ise bu karakterin, bu boss'un canı maksimum şu şekilde yedi milyon yedi yüz yetmiş üç. Burada max H P'ler falan yok edildiği zaman da sıkıntılar olabiliyor. Eğer siz bir başka e, kompozisyon göstersem mi? Göstermeyeceğim. H P yanıyla da rahatlıkla göster-, e, geçilebilir. Bu zindanlara özel ayrı ayrı videolar zaten çekeceğim sizler için. on birleri anlattık, onu anlattık, bunu anlattık. Geldik Kum Şeytan'ın nekropoline ve hayalet komutanına. Buralarda bir zor tarafı yok. Buralarda sıfırdan yirmi beşe kadar, pardon birden yirmi beşe kadar olan bir bölüm var ve burada da ağıştırmalar işin içine giriyor. Birisi eşyaları ağıştırıyor, birisi ise aksesuarları ağıştırıyor. Burada henüz daha burası sizin işiniz değil. Burayı geçen çok nadir takımlar var ve buranın en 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 değerli karakteri Aneri. Mürit Aneri. Mürit Aneri'niz varsa buraları rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Aneri'niz varsa ben yine şuralara bir tane video koydum. Ona bakabilirsiniz. Oradan rahatlıkla size bu kum şeytanını yaptıracaktır. Bu konuda hayalet komutanı bir tık daha kolay ama dediğim gibi bu zindanların içeriğine şu anda girmeyeceğim. Çünkü bu bir yeni başlayanlar serisi. Çünkü bu bir yeni başlayanlar serisi. Yeni başlayanlar serisi olduğu için buralara girmek şu an için mantıklı değil. Ana zindanlarımızı öğrendik. Minotaur'u öğrendik. Kaleleri öğrendik ve bu zindanlardan alacağımız eşyaları vesaire de ilerleyen aşamalarda göreceğiz. Çünkü bu video yirmi sekiz dakika olmuş. Gerçekten çok fazla. Ee, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip abone olmayı, üzerine yorumlara da katılıyorum yazmayı unutmayın ki çekilişe katılabilirsiniz. Bay bay.